Merhaba. Bugün Hindistan cevizinin suyu nasıl çıkarılır, kendisi nasıl kırılır, içindeki eti nasıl çıkarılır ve çıkan malzemeyle neler yapabiliyoruz onu anlatacağım.
Şimdi elinizdeki tornavida ve çekici usulca yere bırakın. Hindistan cevizini açmak için bu kadar şiddete ihtiyacımız yok. İki gözünü ve bir ağzını keşfetmem yeterli. En zayıf halka hangisi bunlardan? Şimdi onu bulacağım. Tribüşon vasıtasıyla bir tanesini denedim. Yok. İkinciye vuruyorum. Aa, baktım ki kabuğu kolayca kırılıyor. Onu böyle iyice bir kanırtıyorum. Beyaz etini de gördükten sonra sanki bir şarap şişesi açar gibi tribüşonumla ortasında bir delik açıyorum.
Voila!
İşte bu kadar. Hop, ters çevirip bir bardağa döküyorum Hindistan cevizi suyumu.
Lok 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 lok. Hindistan cevizinin içinden çıkan suyu lıkır lıkır içiyoruz. Tadı böyle bal gibi bal. Bu bir de vücudun nem ihtiyacı olduğuna diyeyim yani su ihtiyacı olduğunda e, içki sonrası hücrelerine böyle su serpiyor. İnanılmaz elektrolit var içinde. O yüzden de gerçek bir ilaç. Evet. Şimdi ben bunu kırmayı göstereceğim.
Hindistan cevizini kırmak için kalın bir bıçağın arkası yeterli. Öncelikle bir yıkıyorum Hindistan cevizimi. Sonra üç tane dikey çizgisini buluyorum. Ve bu şekilde avucumda tutuyorum. Ve bıçağımın tersiyle o üç çizgiye vurmaya başlıyorum. Yavaş yavaş hızlanarak tak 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 vuruyorum. Öyle çok güç sarf ederek vurmama da gerek yok. Önemli olan döndürerek aynı şerit üzerinde vurmaya devam etmek. Bir süre sonra Hindistan cevizinden gelen ses daha tok çıkmaya başlayacak. Bu artık yavaş yavaş açılıyor anlamına geliyor.
Başladı.
Şimdi etini çıkarmak için iki tane yöntem göstereceğim. Biri şeklini çok önemsemeden hemen yemek isteyenler için böyle bıçak vasıtasıyla üçgenler keserek böyle biraz da kanırtarak etini kabuğundan ayırmak.
İkinci yöntem ise e, Hindistan cevizini açtıktan sonra on beş dakika buzluğa koyuyoruz. Bu etini kabuğundan ayırmamıza yardımcı olacak. Sonra yine bir bıçak vasıtasıyla kenarlarını, yani kabuğunu etinden böyle küçük küçük ayırıyoruz. Zaten bir süre sonra kendini hop diye bırakacak Hindistan cevizi. Hop. Şimdi bunu hapur hapur yeme vakti.
Evet, bugünlük bu kadar çünkü hava <laughs> karardı artık. Ee, başka bir videoda Hindistan cevizinin, bu içinden güzel etini çıkardığımız Hindistan cevizinin sütü nasıl yapılır, ee, yoğurdu nasıl yapılır, cipsi nasıl yapılır onları anlatacağım. Ee, şimdilik bu kadar. Oldu. Öptüm.